Pazar günü uyku tutmadı ya, sabahın 7.30'unda herkes uyandı ve de Sedat Peker'in yayınladığı 7. videoyu izledi. Şu ana kadar izlenme sayısı 1 milyon 100 bin. Büyük bir rekor. Yani yaklaşık 4 saatte 1 milyon 100 bin kişi sadece Sedat Peker kanalından seyretti. Sedat Peker claimlemediği için videoyu herkes alıyor, koyuyor, kullanıyor, yayınlıyor ve de video sadece o kanala bakmamak lazım. Mesela bakıyorsun bir kanalda 5 milyon kişi izlemiş onun kanalında ama çarp onu 4 ile 20 milyon. Ve ana akım medyada sessizlik var. Herkes susmuş durumda ve de olan biteni anlamaya çalışıyor. Dün tuhaf bir şey oldu. Anadolu Ajansı'ndan bir muhabir iki bakana dün değil evvelsi gün sorduğu soru konuşuluyordu, tartışılıyordu. O konuyu da konuşacağız. Hatta Musab Turan bana mesaj attı. Dedim ki gel yayına da soralım dedim. Yani niye böyle bir soru sordun? Sen ne iş yapıyorsun? Kimsin diye. Çünkü bir sürü iddia var. Bugün Sedat Peker de ondan bahsetti. Birazdan canlı yayına bağlanacak. Bağlanır bağlanmaz da konuşacağım. Hem siyasetin ortasına bomba gibi düştü sorduğu soru. Hem de ilginç ilişkileri var mı yok mu? Abisi FETÖ'den ihraç edilmiş mi? Kendisi neci? Babası AK Partili çıktı. Şamil Tayyar bir mesaj, tweet attı. Ya dedi karanlık ilişkiler var falan. Onları soracağız kendisi. Bağlanır bağlanmaz. Sedat Peker'in bugün anlattığı videoda birkaç ilginç konu var. Kenan'la beraber yorumlayacağız. Kenan merhaba.
Cüneyt Bey. Merhaba Cüneyt Bey.
Sen de 7.30'da kalktın seyrettin herhalde.
Evet.
Evet, videoyu görüntüsünden de biraz verebilirsin Meltem. Videoyu bu sefer başka bir mekanda çekmiş. Bütün bu hani Illuminati şeyleri bir anda ters köşe yattı diyebiliriz. Mekan değişikliği yapmış Sedat Peker. Arkasına bir pano koymuş. O panonun yakın planına getirebilir misin Meltem? Bir güzergah var orada. İşte İran diyor. Ne diyor başka? Ben tam yakından okuyamıyorum Kenan orada.
Güzergahta İran var, Mersin var, Sabiha Gökçen var Cüneyt Bey.
Evet. Ne olduğunu bilmiyoruz ama.
Evet, bir de iki tane bir soru işareti var altında. Bir tane S harfi var.
Evet. O konudan hiç bahsetmedi ama.
Benim de okuyor.
Şeyden bahsetmedi, hiç bahsetmedi.
Evet, hiç girmedi.
Meltem konuştukça versen o görüntüleri bize. Evet, bu pano gördüğünüz gibi. Bu konuya hiç girmedi ama yayın biter bitmez bir izleyicimden bir şey geldi, mesaj geldi. Abi dedi, ben dedi sıradan bir izleyiciyim ama bak dedi bu otel değişmiş dedi. Bir başka otelin salonunun fotoğraflarını yolladı. Getirelim Meltem onları da. Başka bir otel. Hangi otelmiş Kenan bu? Hilton sanırım. Dubai'de Hilton otellerinden bir tanesi.
El Habtor City diye bir otelden bahsediliyor ama Hilton mu? Ben öyle bir şey gördüm.
Bilmiyorum.
El Habtor City Cüneyt Bey. 7. videonun oteli.
Evet. Öyle deniliyor yani.
Evet.
Meltem varsa getir o videoyu ya da şeyi de getir bak.
Genel videoyu da getir. İnsanlar bahis oynamışlar. Yok ceket mi giyecek, gömlek mi giyecek bilmem ne diye. Orada da sanırım bir şey olmuş. O da siyah gömlekle çıktı. O da olay oldu. Dedi ki benim üzerimden para kazanmayayım, bütün bahisleri yatırdım diye bir şey yaptı. Açıklama yaptı. O da ilginç. Yani çok tuhaf bir şeyden geçiyoruz. Günler yaşıyoruz değil mi? Kenan, olacak yaşanacak şeyler değil yani bunlar.
Evet. Yani Cüneyt Bey mesela bir şey de çok acayip. Şimdi otel değişikliği oldu. Bir de bir cümlesi daha var. Bir mekan daha değiştirebilirim diyor. Böyle bir cümlesi var. İlk başlarda gördüğünüz gibi başka bir yerdeyim ama bir mekan daha değiştirebilirim diye bir cümle kurdu.
Evet. Arkadaşlar bir reji bir dağıldı bizim reji. Başka görüntüye gidiyorsunuz şu anda. Sedat Peker'in o şeyi verelim. Konuştuğu görüntüyü. Şimdi bence bugünkü yayının ilginç birkaç tane şey var. Bir, yine Recep Tayyip Erdoğan'a hiç laf söylemiyor. Hatta Tayyip abi diyor, işte şey diyor, onu başka bir yere koyuyor. Süleyman Soylu'ya yine her zamanki gibi çok yükleniyor ve onun dışında Mehmet Ağar Korkut Eken'le ilgili 93'teki Uğur Mumcu cinayetiyle ilgili, Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili çok önemli açıklamalar yaptı bence. Yani doğru mu yanlış mı birazdan konuşacağız, detaylarına gireceğiz. Ama bugüne kadar duymadığımız ya da daha doğrusu bizim duyduğumuz, bildiğimiz ama kanıtlayamadığımız, yani kimsenin söylemediği şeyleri ilk kez dile getirdi. Daha da önemlisi Binali Yıldırım'ın oğlunun oğluyla ilgili çok çok ciddi iddialarda bulundu. Bu konuyu araştırdım. Birazdan size çok ilginç bir fotoğraf göstereceğim. Gerçekten Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'dı değil mi Kenan?
Evet, Erkan Yıldırım Cüneyt Bey.
Erkan Yıldırım Karakas'a gitti mi? Çünkü iki defa gitti dedi. Ocak ve Şubat tarihlerinde. Birazdan size bir fotoğraf göstereceğim. Bakalım o da sürpriz olsun ilerleyen dakikalarda. Sanırım şu anda rejiyi bir daha baştan başlatıyorlar, şeyde bir problem oldu. Onları çözsünler de öyle şey yapalım. Benim en çok dikkatimi çeken, yani sadece devletle ilişkileri değil, uluslararası uyuşturucu ticaretinin rotalarını Sedat Peker anlatmaya başladı. Yani sadece hani Türkiye'de şu şunu yaptı, bu bunu yaptığının ötesinde dünyada bu iş nasıl yapılıyor onu anlatmaya başladı. Diyebilirsiniz ki ne var bunda? Şu var, yani bu bugüne kadar hani gazeteciler bunu haber yapıyordu, şey yapıyordu ama bunu bilen, yani bu trafiğin içinden birisi ilk kez bu rotaları, işin nasıl yürüdüğünü Nasıl işlediğini deşifre etmeye başladı. Bu yarın bir gün sadece Türkiye'de kalmayacak şimdi. Zaten hiç Türkiye'de bir şey kalmıyor ki. Abi bakıyorsun ana akım medyaya herkes hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Ama şeyi de değiştirecek bir şey. Yani uluslararası anlamda da haber olabilecek bir şey. Çünkü işin içinde Suriye var. Şimdi biraz önce İran dedi. Suriye var. Dominik'ten bahsediyor. Dominik rotasundan bahsediyor. Olayın nasıl gittiğini anlatıyor. Yani hani bir itirafçı olsa bu kadar şey anlatmaz yani. Detay anlatmaz. Değil mi Kenan? Senin ilgini çekti mi özellikle? Yani tamam. Hani Süleyman Soylu işte süslü sülo diyor, dalga geçiyor, yok tasma takacağım falan diyor. Onlar hani böyle farklı şey ama ben ilk kez bu kadar somut işte Kutlu Adalı'yı dedi ki Korkut Eken, birazdan anlatırız, Korkut Eken dedi ki işte gideceğiz öldüreceğiz bilmem ne yaptı diye anlatıyor. Bugüne kadar bunlar faili meçhul cinayetlerdi. Çok ilgimi çekti. Bir o görüntüsünü getirir misiniz? Elinde bir şey var Kenan, nedir o? Zikirmatik mi şu iki parmağını taktığı şey?
Evet, şimdi Cüneyt Bey, insanlar tesbih çekiyorlar namazdan sonra. Ondan sonra tesbih çekerken ya Subhanallah diyorlar ya da Bismillah diyorlar. Ondan sonra şimdi onun daha modern bir şey çıktı. Yani ne derler ona? Basıyorsunuz, sayıyor. Günde kaç defa Bismillah diyorsunuz. Kaç defa işte Subhanallah diyorsunuz ya da işte kelime-i şehadet getiriyorsunuz ya da farklı farklı şeyler yapıyorsunuz. Bunu hani muhafazakar camiada çok bilinen bir şey ama normalde bu tesbihlerle yapılıyor. İşte eskiden dedelerimizde muhafazakar cenahtaki birçok insanda böyle bir şey vardı ama onun yeni bir versiyonu çıktı. O ne? Zikirmatik.
Peki o parmağa mı takılıyor? Ben bilmediğim için yani bayağı böyle bir gösterir misin bir? Meltem şeyi bir Sedat Peker'in görüntüsünü girer misin bir videoyu ya da görüntüyü? Bak şu sağ parmağında değil mi?
Evet, şu an elinde.
Sağ parmağın iki şeyinde. Zikirmatik.
Aynen. Şu şekilde şöyle basıyorsunuz Cüneyt Bey ona.
Evet.
Böyle tane tane işte o gün kaç defa şey dediğiniz ya da bir başlıyorsunuz şu an işte mesela hani tesbihin parçaları vardır ya böyle tak tak tak.
Evet.
Evet, aynı o şekilde.
Tamam, biliyorum nasıl olduğunu biliyorum da yani böyle bir aksesuar olduğunu bilmiyordum yani şeyde. Hani bir parmağa takılan böyle bir yüzük gibi içeriden takılan olduğunu bilmiyordum. Peki yine zarflar duruyor, şey oluyor. Bir otelin şeyinde ilginç olan misafirler geldi diyor. Ve benim anladığım kadarıyla misafir dediği kendisini aramaya almaya gelmişler yani. Doğru mu düşünüyorum? Sen de öyle mi anladın? O yüzden mekan değiştirmek zorunda kaldık diyor.
Evet, ilkten ben şey anladım işte hani sonuçta Türkiye'de birçok kesim tarafından seviliyor. Ben herhalde dedim ki birçok kalabalık ekip geldi dedi. Ben de sandım herhalde arkadaşları geldi diye. Sonra dedi ki ben Abdülkadir Selvi ile Süleyman Bey'i bekliyordum. Süleyman Soylu'yu bekliyorum dedi. Oradan dedim ki evet birileri gelmiş.
Evet, bence de. Yani birileri yani bir mekan değişikliği olmuş.
Aynen.
Ondan bahsetti. İlginç olan aslında biraz baştan itibaren konuşmaya başlayabiliriz şeyden.
Yani genel olarak bu. İçeriği de söyledik genel olarak. Şimdi Süleyman Soylu'nun yayınına bir cevap bir videoydu bu. Ve bu yayında da Süleyman Soylu FETÖ'cülerle işbirliği yaptığını söylemişti. Sedat Peker benim gördüğüm kadarıyla kendini ayrıştırıyor. Diyor ki hatta cennetin anahtarını getirip bir FETÖ'cü verse ben o cennete girmem diyor. Sadece ben değil evladım da girmesin diyor. Ve diyor ben bunların tedrisatından geçtim diyor. Anladığım kadarıyla tedrisatından geçtim derken yani şey olarak Ergenekon'da adamı ben diyorum ya yakaladılar, hapse attılar. Şimdi adamın kuyruğuna takılıp şey yapıyorlar. Yani Sedat Peker'i kullanıp yine bir şey propaganda döndürüyorlar. O tamamen kendini ayrıştırıyor bunda. Hatta Ersin Tatar'dan bahsediyor. İşte Ersin Tatar diyorum ya.
Ali Tatar.
Ali Tatar'dan bahsediyor. Ergenekon'da hayatını kaybedenlerden bahsediyor. Kuddusi Okkır'dan bahsediyor. Ambulans parası bile bulamadı diyor, şey yapamadı diyor. Yani bu FETÖ'cüler diyor böyle adamlar diyor. Benim onlarla hiçbir alakam şeyim yoktur diyor. Doğru mu Kenan? Var mı ekleyeceğin?
Evet, aynen öyle. Bir de Muzaffer Tekin'den bahsediyor. Sizin yüzünüzden diyor. Kanserden öldü adam diyor. Ondan sonra bir şey ne derler ona? FETÖ ile ilgili kendisini böyle aklıyor. Ben 80'lerde diyor sizi bildim diyor. İyi insanlar olduğunuzu gördüm diyor. Ama diyor sizin sonradan nasıl insanlar olduğunuzu gördüm diyor. Neler yapabildiğinizi gördüm diyor. Bizzat ben yaşadım diyor. Ve işte Ali Tatar'ın, Kuddusi Okkır'ın, biliyorsunuz Ergenekon'un kasası diye o yıllarda Ergenekon davası sürecinde Kuddusi Okkır'ın adı çok geçti. Ama işte öldüğünde hani ambulans parası bulamadı diye haberlerde çıktı yani. Ona da vurgu yapıyor. Muzaffer Tekin'den bahsediyor. FETÖ süreci de böyle bitiriyor. Sizin cümlelerinizle işte.
Evet ya bir de tuhaf bir durum var. Arkaya kitaplar koyuyor. Bu sefer arkasına koymuş. Hazreti Ali kitabını koymuş. Mümin Sekban'ın Her Şey Seninle Başlar kitabı var. Dostoyevski'nin Ezilmişler ve Aşağılanmışlar kitapları var. Hatta yani kendisi de şeyden bahsediyor. İşte biz diyor Rotterdam'da Erasmus'u okuyoruz, şeyi okuyoruz. <laughs> Bayağı bir yine bir kitap okuduğunu anlatmaya çalıştı değil mi? Yani bayağı bir şeye girerken hani biz burada boş konuşmuyoruz. Yine bir akılcılıktan bahsetti biraz. Biraz yine bir felsefeye girdi yani şeyde. Bir yandan da özellikle Süleyman Soylu'nun yayınını eleştirdi. Şimdi ilginç bir şey söylüyor orada. Diyor ki Süleyman Soylu yayına girerken gazetecilere atarlı yapmış diyor. Bu ne, sen bunu duydun mu?
Ben de vallahi duymadım Cüneyt Bey. Eğer orada şimdi bu olayın iki tarafı var, bir de teknik ekip var. Şimdi gazeteciler orada, Süleyman Bey orada. Bir de orada sonuçta bir teknik ekip var. Eğer teknik ekipten biri duyup da bunu haber verdiyse böyle bir şey olmuş olabilir. Üç taraftan birisi söyledi. Yani biz duymadık, ben görmedim. Yani siz gördünüz mü bilmiyorum ama yani üç tarafı var olayın, üçünden birisi böyle bir şey söyledi.
Ya böyle bir şey olay olduysa Sedat Peker'in bunu duyuyor olması da acayip değil mi? Yani TRT'de sonuçta bir stüdyoda 3 tane adam var, 4 tane TRT'de, yani rejide de 20 kişi vardır. Sedat Peker nerede? Abu Dhabi'de. TRT nerede? Ankara'da. Yani Çok acayip bir şey yani bunun duymuş olması.
Evet, bir de iki önceki videoda şöyle bir cümle kurmuştu ya Cüneyt Bey.
Evet.
Demişti ki sen beni aramaya kalkma. Sana yemek veren de benim tanıdığım olabilir. Senin kapını açan da benim tanıdığım olabilir diye bir cümle kullanmıştı. Hani orası da olabilir yani, bilmiyoruz biz.
Evet.
Bunlar sadece bir iddia. Biz sadece Sedat Peker'in dile getirdiklerini söylüyoruz. Yani iki video öncesinde böyle bir şeye değinmişti Sedat Peker.
Ya bir yerde gülmekten kendimi alamadım. Bir yere bakıp konuşuyor Sedat Peker. Sen de güldün mü oraya yani? <laughs> Dedi ki Süleyman Soylu'nun maketini yaptırdım, ona söylüyorum dedi. Çünkü Süleyman Soylu'ya geldiği zaman Süleyman Sülü Sülü diye dönüp bir yere konuşuyor. Anlamadık nereye konuşuyor. Bu da tuhaf geldi bana yani.
Ben şey bekliyorum. <laughs> Ben şey bekliyorum.
<laughs>
İkinci kamera bekliyorum. Herhalde prodüksiyonu genişlettiler. İkinci kamera gelecek diye bir şey bekledim de bir baktım, iki baktım. <laughs> Sonra kendi söyleyince bir komik oldu yani Cüneyt Bey orası.
Evet. Tabii Süleyman Soylu'ya bu iç çamaşırı meselesiyle ilgili ağır hakaretlerde bulundu. İçişleri Bakanı'na. İşte zaten takma isimler takıyor. Ona yok tasma takacağım diyor, şey yapacağım diyor. Kendi jargonuyla yani. Küçümsenecek her şeyi söyledi. İlk başta biraz daha ya çok şey yapmayacağım, bilmem ne yapmayacağım dedi ama sonrasında bir köpürdü de yani, bir tutamadı kendini, bir şey yaptı. Bayağı bir her türlü hakareti yaptı yani anladığımız kadarıyla, değil mi? Var mı şey olur?
Evet, tam tam tam.
Şimdi burada tekrar etmek istemiyorum çünkü şey değil yani, hani bir daha şunu dedi, bunu dedi, bilmem ne.
Evet.
Şimdi o çünkü onu bağlayan bir şey.
Orada işte en önemli detay bence o cümlelerden, daha önceden de hakaretler vesaireler var Sayın Bakan'la ilgili. Biz onları dile getirmeyelim ama Tayyip abi bunları görecek diyor. Tak ona ekliyor hemen cümlenin arkasına, bunları söyledikten sonra bu adamın yaptıklarını görecek diye bir kelime kullanıyor Cüneyt Bey. Hani hep şey diyoruz ya işte Tayyip Erdoğan'la sürekli bir Tayyip abi, Tayyip abi söylüyor. Bunları söyledikten sonra tam buna giriyor.
Yani zaten hep ilk baştan beri Tayyip Erdoğan'ı ayrı tutuyor bundan. Yani bu işler oluyor da sanki derken bütün bu işleri Süleyman Soylu organize ediyor. Mehmet Ağar var, ondan bahsediyor. Başka kimden bahsetti öyle? Hükümetten çok fazla bakandan bahsetmiyor. Genelde şu anda Süleyman Soylu'ya üzerinden yürütüyor bütün bu videoları anladığım kadarıyla.
Evet Cüneyt Bey. Sadece işte bir iki video öncesinde de şey söylemişti. İşte Sadık Soylu Çevre Bakanlığı'nda senin işte akrabanın ne işi var diye bir cümle sadece Murat Kurum'un adını geçirdi orada. Bakanlığı kim yönetiyor? Bu adamın orada odası var. Hangi sıfatla bu işleri yapıyor? Araştırılsın diye bir şey söyledi. İki video öncesinde de tekrardan böyle bir şey söylemişti zaten. İşte Süleyman Soylu'nun akrabasıyla ilgili. Şimdi ondan sonra şöyle arada bir duruyor bu sefer Cüneyt Bey. Bu videoda 7. videoda diyor ki ben sizin diyor etlerinizi diyor parça parça koparmayacağım diyor. Avuç avuç kopartacağım. Şimdi başlıyorum diyor. Bir iki sefer böyle bir tekrar yaptı yani.
Evet, o şey bu.
İnternette bir şey de var Cüneyt Bey. Mesela sedatpeker.com vardı ya, onu kapatmışlar. Biliyorsunuz dün kapatıldı o site. İşte BTK başkanına baskı yapıyorsunuz kapat kapat diye diye. Ondan sonra diyor ki işte gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. Siteyi kapatmanız bir şey ifade etmiyor gibisinden bir cümle kullandı.
Evet.